Ne?
Bu çok sıkıcı. Başka bir şey izleyemez miyiz?
Hayır. Başka bir deyişle uzaktan kumanda sadece bende.
İyi.
Çocuklar, şimdi ben işe gidiyorum.
Tamam baba.
Dur bir saniye. C C nerede?
Ah, endişelenme. O odasında takılıyor işte.
Aman tanrım, sen bana bunu yapamazsın. Hayır, yapabilirim. Hayır, yapamazsın. Aha, ezik yapabilirim.
Görüyorum. Pekala Michael, şu an her şeyden sen sorumlusun. Anlaşıldı mı?
Tabii tabii anlaşıldı.
Bekle. Circus Baby hazır. Oh.
Sadece sabırlı ol yeter Liz.
Zaten sabırlı oluyorum. Babam sadece beni görmezden gelmeye çalışıyor.
Hadi ama eminim bir gün izin verecek.
Hayır, yapmayacak. Asla yapmayacak.
Çalışacağını nereden bileyim? Test etmem gerekiyor ama nasıl? Artık biliyorum.